Herkese selamlar. Bugün sizlerle tam kıvamında şahane bir güllaç tarifi paylaşacağım. Ölçüsü tam, şeker kıvamı tam, çok seveceğiniz harika bir güllaç oldu. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle güllaç yufkalarımızı göstermek istiyorum. sekiz adet güllaç yufkası kullanacağım bu tarif için. Şöyle güllaç yufkalarımızı öncelikle kullanacağımız tepsiye göre güllaç yufkalarımızı kesiyoruz. Ben kare borcam kullanacağım için kare borcama göre güllaç yufkalarımı keseceğim. Şöyle yanlardan fazla olanı keseceğim. Islattığımızda ortasına koyacağım onları da. Mutfak makası yardımıyla güllaç yufkalarımın yan taraftan kesiyorum. Eğer kullanacağınız tepsin büyükse güllaç yufkalarına göre ise hiç kesmenize gerek yok. Ben biraz kalın olsun, biraz da sunum olarak da kare daha kolay kesiliyor diye kare borcamı tercih ettim. Hem keserken de daha kolay hem de katları biraz daha yüksek oluyor bu şekilde kestiklerimizi içine koyduğumuz için de. Şöyle yan taraftan ikişer parmak olacak şekilde fırın tepsisine göre ayarlıyorum. Ve bu şekilde hepsini kesip hazırlıyorum. Üst kısmı ıslattığımızda bakacağım. Eğer ıslanıp içine düşmüyorsa üst kısmından da biraz keseceğiz. Şimdilik hepsini bu şekilde kesip hazırlıyorum. sekiz adet yufkayı şöyle gördüğünüz gibi hepsini kesip hazırladım. Ve şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için tenceremi ocağa aldım. İçerisine sekiz su bardağı sütü ilave ettim ve içerisine bir buçuk su bardağı toz şekeri de ekliyorum. sekiz su bardağına bir buçuk su bardağı toz şeker, bir pakette vanilya ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum şeker erisin diye. Ocağın altında orta ateşe aldım. Sütümüz ısınacak sadece, kesinlikle kaynamayacak. Şöyle parmağımızı içine koyduğumuzda parmağımız yanmayacak. O kıvama gelecek. Sütümüz yoğurt mayalar gibi, onu da söylemek istiyorum. Şöyle parmağımı koyuyorum. Biraz daha bırakırsam yanacak. O şekilde düşünün. Hemen ocağın altını kapatıyorum. Ve güllaç yufkalarımın yanına gidiyorum. Şöyle sütümü de göstermek istiyorum. Ve hemen işleme başlıyoruz. Bir adet güllaç yufkasını tabana koyuyorum. Şöyle fazla büyük geldi. Bir ıslatıp bakalım. Şöyle köşelerden olacak şekilde sütümüzü ilave ediyorum. Bir adet güllaç yufkasına bir su bardağı süt. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz ölçüsünü. Eğer ki daha küçük bir borcam kullanacaksanız. Bir yufkaya bir su bardağı süt, bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Sütü her yerine gelecek şekilde döktüm. Şöyle birazcık fazla kaldı. Bunu kesiyorum hemen. Ve diğer yufkaları da içerisine koyuyorum artan parçaları. Aynı şekilde sütle ıslatıyorum.
Tekrar bir kat koyacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Aslında üst kısmını iki parmak olacak şekilde kesiyorum. Hepsini bu şekilde kesiyorum ve aynı şekilde bir tane yaprak koyuyorum. Kestiğim kısımları içine koyacağım ve bu şekilde ıslatacağım. Bu işlem böyle devam edecek. Ve içerisine koyuyorum. Hafiften bastırıyorum. Bu arada hemen kırılan bir yufka değil. Sertte bastırdığımızda çabuk kırılan bir yufka olmadığı için sıkıntı olmuyor. Köşe taraflarından olacak şekilde sütümüzü döküyoruz. Zaten ortada toplanacaktır. Bu şekilde döküyoruz. Her tarafın ıslanmasını sağlıyorum. Artan parçaları da içerisine koyuyorum. üç tane parça oluyor köşelerden, üstten. Ayarlıyoruz şöyle boşluk kısımlarına. Hafiften bastırıyorum ve tekrar sütle ıslatıyorum. Eğer isterseniz dört adet yufka kullanın. Küçük borcam kullanın. Bu şekilde de eğer ölçüsünü azaltmak istiyorsanız, çok geliyorsa size bu büyüklük, daha azını da yarısı olacak şekilde ve daha küçük bir tepsi olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Güllaç olmazsa olmaz Ramazan ayında, özellikle en çok Ramazan ayında aklımıza gelir. Ve tekrar yufkalarımı koydum, ıslatıyorum. Bu üçüncü yufkam, dört kat olacak aşağıda. Ve bu da sonuncusu, dördüncü katı da koyduk. Tekrar parçaları ekliyorum ve ıslatıyorum aynı şekilde. Ve bu da bitti. dört kat koymuş olduk. Şimdi de cevizimizi içerisine ekliyorum. Robottan geçirdiğim cevizimi orta kısmına ekliyorum. Bir çorba kasesi ceviz kullanacağım. Sadece birazını ayıracağım üstünü süslemek için. İstiyorsanız badem veya fıstık da kullanabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız kuru yemişleri ona göre de ayarlayabilirsiniz. Bizde en çok sevilen ceviz olduğu için ben sadece ceviz kullanıyorum. Şöyle birazını da üstünü süslemek için ayırıyorum. Ve tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir adet yufka koyuyorum. Hafiften bastıralım. Ve artan parçaları da içerisine koyuyorum. Bu işlemi tekrar bitene kadar yapıyorum. Ayrıntılı göstermek istiyorum ki yeni yapacak olan arkadaşlarımız zorlanmasın. Ve bu şekilde tekrar ıslatıyorum. Bu şekilde hepsini hazırlıyorum. Aynı şekilde dört kat olacak şekilde. Eğer daha az yapmak istiyorsanız dediğim gibi yarısını da yapabilirsiniz. Bir dahaki tarifim porsiyonluk olacak. Onu da söylemek istiyorum. Bir dahaki tarifim porsiyonluk yapalım. Bakalım o nasıl olacak. Genellikle hep tepside yapıyorum. Ama porsiyonlukta yapalım bakalım. O da ayrı güzel olacaktır. Bence güllaçın her hali güzel olur diye düşünüyorum.
Şerbeti tam bu arada, şekeri gerçekten tam kıvamında oldu. Fazla şekerli de güzel olmuyor. Kalan bütün parçaları içerisine ekliyorum. Son yufkanın da parçalarını alt tabanına koyuyorum ve güzelce ıslatıyorum. Bu üçüncüydü. Dördüncü yufkanın parçalarını da aynı şekilde ortasına koydum bu sefer. En üst kısma parça kalmasın diye bu şekilde yaptım. Ve son parçayı da üzerine koyuyorum. Hafiften de bastıralım. Şöyle süte değdi mi hemen yumuşuyor zaten. Süte değmesi yeterli. Kalan sütü de üzerine ilave ediyorum. Şöyle köşelerden başlayarak hepsini üzerine ekliyorum. Şerbeti tam oldu. Kesinlikle sütün az olduğunu düşünmeyin. Bir yufkaya bir su bardağı süt. Bu şekilde çok güzel oldu. Ve hazır. Şöyle son olarak da sütümün kalanını da koyuyorum üzerine. Hiçbir yeri kuru kalmasın diye özenle koyuyorum. Ve bu şekilde tezgahta bir on dakika dinlendireceğim. Daha sonra dolaba koyacağım. Önce bir on dakika dinlensin. on dakikanın sonunda üzerini güzelce streçliyorum, kapatıyorum üstünü. Ve dolapta bir saat dinlendiriyorum. bir saat sonunda dilimleyeceğiz. Ve bir saat geçti. Şöyle üzerindeki streçi hemen alıyorum. Çok güzel görünüyor. Şerbetini tam çekti. Bir saat dinlenmesi yeterli oluyor servise almak için. Daha önceden de hazırlamak isterseniz tabii ki hazırlayabilirsiniz. Ama hazırlayıp hemen servise almak isterseniz de bir saat dinlenmesi yeterli olacaktır. Bıçak yardımıyla da güzelce dilimliyorum. Dilimleri istiyorsanız benim gibi kesin, istiyorsanız da daha küçük kesin. Kişi sayısına göre ayarlarsanız daha iyi olacaktır. Kalabalık sofralara yakışan harika bir tatlı, iftar sofralarına özellikle en güzel giden güllaçtır. Bu şekilde güzelce dilimliyorum. Üzerinde cevizle süslüyorum. Ortalarına yarım tatlı kaşığı olacak şekilde kalan cevizi de ekliyorum. Üzerini süslemek tamamen size kaldı. Ben hem ceviz hem nar kullanacağım. En güzel yakışan da nardır mutlaka. Yarım tatlı kaşığı olacak şekilde narı da cevizin üzerine ilave ediyorum. Aslında süsleme kısmı tamamen size kalmış. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Siz de nasıl seviyorsanız bu şekilde süsleyebilirsiniz. Hepsinin üzerine narları bu şekilde ilave ediyorum. Güllacımız servise hazır, çok güzel görünüyor. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Harika bir güllaç yaptık. Hemen servise alıyorum. Altındaki şerbeti de şöyle görmenizi istiyorum. Çok güzel bir şekilde çektiği katları harika görünüyor.
Hemen tabağı da elime alayım. Yakından da göstermek istiyorum. Şöyle katları çok güzel. İnce olmadı. Katların ölçüsü tam oldu. Şerbetini harika bir şekilde çekmiş. Ceviziyle, narıyla deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.